Canlı Gazete devam ediyor. Arkadaşımız Turgut Erat orada zor durumdaydı. Gaz yiyordu. Ara verdik. Turgut, tekrar döneceğiz Mustafa Şap'la birlikte. Bir yandan görüntüleri kaydediyorlar, bir yandan bize gelişmeleri aktarıyorlar. Sendeyiz yeniden Turgut.
E, Can Dündar, aynı noktadayız. E, Sıra Selviler Caddesi girişinde Sıra Selviler'de müdahale devam ediyor. Sıra Selviler girişi de çevik kuvvet ekipleri tarafından kapatıldı. Burada da kalabalık bir kitle var, tepkileri var. Sloganlarla protesto ediyorlar çevik kuvvet ekiplerini. Şu anda bir anlamda emniyet müdürleriyle e, onları protesto eden gençler arasında bir diyalog söz konusu. Şimdi bulunduğum noktada bulunduğum noktada bir müdahale yok ama Sıra Selviler Caddesi'nde bir müdahale söz konusu. Orada barikatlar vardı. Tomalar o barikatları yıktı. Oradaki müdahaleye son, e, müdahaleyi bitirdi. Şu anda da İstiklal Caddesi girişinde çevik kuvvet ekipleri bekleyişini sürdürüyor. Alkışlarla, sloganlarla çevik kuvvetlerin, çevik kuvvetin, polislerin önüne durdu gençler. Duyuyorsunuz, alkışlıyorlar, protesto ediyorlar. Bu Türkiye bizim diyorlar, sizin de bizim de bu ülkede çocuklarımız yetişecek diyorlar. Tepkilerini dile getiriyorlar. Çevik kuvvet tekrar bekleme noktasına. Bir kısmı İstiklal Caddesi girişine, bir kısmı meydana, bir kısmı da Sıra Selviler Caddesi'nde nöbet yerine geçti. Evet, şu anda çevik kuvvet ekipleriyle eylem yapan gençlerin arasındayım. Sloganlar devam ediyor. Çevik kuvvet ekiplerinin bekleyişi de devam ediyor Can Dündar.
Turgut Erat, teşekkür ederiz. Uzun bir gece olacağı benziyor. Artı bir yayında olacak. Tıpkı bugün gün boyu olduğu gibi saat on birde başladık yayınımıza. on saattir sürdürüyoruz. Son iki saatinde Canlı Gazete'yi sunduk size. Vicdan ayaklanması manşetiyle çıktı Canlı Gazete. Türkiye'nin gördüğü en büyük uğurlama törenlerinden biri Elvan için, Berkin Elvan için yapıldı. on beş yaşında aramızdan ayrıldı Berkin Elvan ve gerçekten görkemli bir törenle uğurlandı. Tepkileri verdik size dünyadan ve Türkiye'den ama asıl konuğumuzun sözleri en çok akılda kalıcıydı. Zülfü Livaneli, e, canım yanıyor dedi. Gezi'de ölen diğer çocukları da andı ve Feriköy'de on beş kiloya düşmüş bir çocuğun cesedi var. Bu hiçbir zaman unutulmamalı. Bir toplum kendi evlatlarını yiyen bir canavar gibi gidemez. Bu böyle daha fazla devam edemez dedi. Yayınımız devam edecek. Mirgün Cabas'a devredeceğim ekranı. O da Berkin Elvan için yayın yapmaya, konukları ağırlamaya, bağlantılar yapmaya devam edecek. Konukları Tuğrul Er Yılmaz, Melda Onur, Murat Paker ve Hayko Bağdat Mirgün'ün. Ee, bizden bugünlük bu kadar.